Geldik. Ha. Geldik mi ya?
Geldik.
Sen nereden biliyorsun ya?
Biraz önce söyledin ya.
Ne zaman söyledim ben onu?
Biraz önce.
O zaman... Gel, e, yani getirdiğin için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Eşlik ettiğin için. Şu bir buçuk metreyi yürüyebilecek misin?
Yürüyebilecek miyim ben?
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana sarhoş mu demek istiyorsun ya?
Yok canım, sarhoş demeye...
Dedin, dedin.
Yok, sarhoş demeyelim.
Sarhoş dedin, sarhoş dedin.
Yok, sarhoş demedim.
Yürüyebilecek misin dedin orayı.
Ama birazcık çakır keyifsin.
Bak. Bak şimdi ben orada bir kere bir tanecik bir şey içtim. Tamam mı? Ben iyiyim. Gayet iyiyim.
Ben sana o kadar içme demedim mi? Alışık olmazsan çarpar.
Sen niye bana mısın demedin? Sen çok mu alışıksın?
Hayır. on bir yıldır ilk defa ağzıma sürdüm.
O zaman adliyede görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et.
Hop. <laughs> Kaldırım varmış görmedim. Pardon.
Merhaba.
<laughs> Görüşürüz.
Dur ben çekeyim. Dur dur it. Ah. Selvi.
Ne yapıyorsun sen ya? Ödüm patladı. Ne biçim şaka bu be?
Dur bakayım geçti mi?
Ne geçti mi?
Hıçkırığın.
Geçmiş. Çok kötü şakaydı.
Kabul et ama işe yaradı.
Sağ ol doktor bey.
Geçmiş olsun.
Ne oldu, kapıda mı kaldın?
Yo. Anahtarım var benim. Nerede bu anahtar ya?
Ver ver ben bakayım. Senin refleksler felce uğradı tabii. Ver ver.
Bak, bir daha söylemeyeceğim. Bana bir daha sarhoş muamelesi yap.
Tamam canım, sarhoş değilsin, ver hadi.
Zakire teyze?
E başka kim olacaktı kızım? Ne öyle hortlak görmüş gibi bakıyorsun, <laughs> tövbe tövbe.
Yok, ondan değil de sen uyumadın mı ya?
Ay, uyku tutmadı ki meraktan. İnsan bir haber vermez mi geç kalacağım diye, değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Sizi gözüm bir yerden ısırıyor ama. Dur bakayım, çıkaracağım.
Zakire teyze.
Heh.
Dağhan, Dağhan, Zakire teyzem.
Aa tabii ya, Dağhan. Ay, yani televizyonda göründüğünüzden çok daha yakışıklıymışsınız. Çok geçmiş olsun evladım, çok.
Sağ olun.
Sen de sağ ol. Selvi senden o kadar çok bahsetti ki bana. <laughs>
Yani bahsetti derken... E, yani seni kastetmiyor, davadan bahsetti demek istiyor, seni değil. Ben çünkü davadan çok bahsettim.
Evet, da davadan. Ee, içeri buyurmaz mısınız?
Ee, geç oldu, ben gideyim.
Bir kahve içseydin keşke.
Başka zaman.
Peki madem. Ama mutlaka bir gün bekliyorum kahveye. Olur mu?
Tamamdır. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gel.
Geç, geç. Ay bakma, bakma görecek şimdi.
Gel.
Bak geç içeri.
Allah Allah ya, girsene.
Ay başımın belası, gir içeri.
İçeri gel, gel.
Sen gir içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.